Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün basit bir lehim stand yapacağız. Şöyle bir boyutlarda, siz de istediğiniz boyutlarda bir tahta kullanabilirsiniz. Bu boyutlarda bir tahta kullanacağım. Lehim pastası, lehim teli, bunu da şu lehim ucunu temizlemek için bulaşık teli. Bunu şuraya bir yere sabitleyeceğim. Ve hırdavatçılardan veya nalburlardan bulabileceğiniz bir çelik tel. Bunu bir boru etrafında çevirerek böyle yay şeklinde dönüştürebilirsiniz. Buraya da lehimi arasına oturtacağız. Şu şekilde. Başlayalım. Bu şekilde bunu bir köşeye oturtuyorum. Bu lehim teli için de şöyle koydum. Ortasına şöyle bir vida saplayacağım. Hatta şöyle bir vida saplayacağım. İstediğim gibi çevirebilmek için. Bu uzun oldu. Bunun kısasını bulursam eğer. Kısası. Şöyle bir şey de yapabilirim.
Şu şekilde. Bunu daha düzgün de yapabilirsiniz. Ben sadece fikir amaçlı. Tam şöyle ortalayacak şekilde de lehim yayını koyuyorum. Aynen bu şekilde. Şu noktadan biraz kırmam gerekecek. Şu bulunduğu yuvayı çıkıntı yapmaması için koyacağım şimdi.
Şöyle lehim telinin ışığı vuruyor böyle. Şöyle lehim telinin geldiği yeri oydum biraz. O telin fazlalığını da oraya büktüm. Oraya yapıştırdım ki çıkıntı yapmasın diye. Şimdi oraya tel zımbı uygulayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi tel zımbı uygulamasını da yaptık tam şu iki noktaya. Lehim telimizi şöyle bir oturalım. Taşıyor mu diye bakalım. Orijinal bir şey oldu. Ardından şu bulaşık telini oturtalım. Şöyle içinden aldım. Şu şekilde. Bir tane vida atıyorum. Bunu da tahtaya vidalayacağım. Şuraya da koyabilirim aslında.
Evet. Görüntü bu şekilde. Lehim pastamızı açalım. Kapağı sert oturtmuşum. Gördüğünüz gibi şunun içindeki pislikleri alalım. Bu şekilde yapmış olduk standımızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.